Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere köpekler neden kokar? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Bir dönem çekemedik video. İşte Ankara, meclis, toplantılar, vekillerle görüşmeler ve kendi kliniğimizin yoğunluğundan dolayı bir dönem çekemedik video arkadaşlar. Şimdi köpekler neden kokar arkadaşlar? Önce klinisyen olarak dile getirelim. Eğer köpeğimin üstünde deri hastalığı varsa, bir uyuz varsa, bir mantar varsa, vücudunda yaralar varsa, iltihap, enfeksiyon varsa köpeğimiz kokar. Bu birinci sebeptir. Yani köpeklerin kokmasının deri hastalıklarından dolayı köpeklerimize bir koku meydana gelir arkadaşlar. İki, neden kötü kokar? İşte dişi köpeklerin regle dönemi dediğimiz kanamalı döneminde, erkeklerin 8-9 aylıktan sonra vücut sperm atmaya başladıktan sonra hormonal dengesinin değişmesiyle bundan dolayı da koku yapar arkadaşlar. Yani o dişinin çiftleşme dönemine geldiği zaman ve erkeklerin ergenliğe ulaştıktan sonraki dönemlerde de koku değişiklikleri meydana gelir. Bu ikinci sebep olur arkadaşlar. Üçüncü sebep de köpeklerimizi yıkayıp kurulamadığımız zaman, tüylerinde vücudu nemli kaldığı zaman veya dışarıda yağmurlu havada gezip mesela bir Golden Retriever'da bir uzun tüylü terrier, işte German Shepherd, Alman kurdu, uzun tüylü köpekler yağmurdan sonra da arkadaşlar koku yapar. Bu nasıl geçer? Şimdi ilk baştakini söyleyelim. Deri hastalığı varsa zaten tedavi bittikten sonra işte kulakta mesela çok ağır bir koku geliyor mantardan dolayı, uyuzdan dolayı. Yaklaşıyorum köpeğime çok kötü kokuyor dediğim zaman kulağı bir kaldırıyorsun. Mesela kokularda çok bu rastlıyoruz bu olaya. Hava almadığı için kulaklar aşağı doğru inik olduğu için içeride uyuz veya mantar ilerliyor. Hayvan sahibi tabii ki dikkat hani devam kulağın içine bakmadığı için veya kulak kirini temizlemediği için, temizlemiyorsa eğer bir bakıyor çok kötü bir koku geliyor. Bir kaldırıyor kulaklarını ve kulakların içi pert arkadaşlar. Onun için uyuz veya mantar, deri enfeksiyonları varsa bunların tedavisi bittikten sonra köpeğinizde o güne kadar bir koku yoksa tedaviden sonra da o koku tamamen bitmiş olur arkadaşlar. Bu deri hastalıklarıyla alakalı olanlarda. Dişi köpeklerde işte regl dediğimiz dönemler bittikten sonra da kokular yine eski haline döner. Kokusu geçmiş olur. Yağmurlu havada eğer köpeğiniz dışarı bırakmışsanız, parkta oynamışsa veya dışarıda bir anda yağmura takılıp kalmışsanız ve ıslanmışsa vücudu, biraz önce söylediğim gibi uzun tüylü ırklarda koku ağır olur ve gerçekten sizi rahatsız eder. Onda ne yapacağız biliyorsunuz artık.
Her ırka göre bile sektör o kadar ilerledi ki işte uzun tüylüye göre, kısa tüylüye göre, işte kıvırcık olan tüylere gibi, işte siyah renkli olan köpeklerin renk, yani tüylü yapısının gibi gibi şampuanlar mevcut. İşte yavru köpek için, yetişkin köpek için gibi gibi şampuanlar var arkadaşlar. Herkes biliyor bunu. İnternetten veya hekim arkadaşlardan, pet shoplardan alıp şampuanlarla çok iyi yıkayıp çok iyi kuruladıktan sonra o yağmurdan aldığı koku da geçmiş olur arkadaşlar. Onun dışında tüylerini düzenli taramazsanız, tüy bakımını düzenli yapmazsanız buradan dolayı da koku olur arkadaşlar. Çünkü dışarıdan gelen gezdirirken ki aldıkları toprak, rüzgarla, toprakla bulunduğu yeşilliklerden pis dediğimiz etkenler vücuduna yapıştığı müddetçe o da tüy bakımı düzenli olmazsa, işte düzenli yıkanmazsa, işte atıyorum 15 günde bir, 20 günde bir düzenli yıkanıp kurulanmazsa, işte düzenli fırçalanmazsa o zaman da bundan dolayı da koku yapar. Bir de koku, köpeklerdeki kokunun büyük sebebi beslenmeyle arkadaşlar. Hem ağızda bir koku yapar hem de vücutta bir koku meydana gelir. Eğer işte baharatlı ev yemekleriyle beslenen köpekler varsa, bunu mesela bizde müşterimizin köpekleri oluyor. Biz sahiplendiriyoruz. İşte hepsinin aşı ve bakımları yine bizim kliniğimize geliyor. Bir tanesi gerçekten süper premium mamalarla besliyor. Klasik, düzgün yapıda. Koku sıfır. Ama bazı arkadaşlar işte fabrikası var diyelim. Yemekhaneden yemek çıkıyor Barış Bey diyor. Ondan sonra hani atmıyoruz, veriyoruz diyen gruplar da var. Yani bunları yalan söylemeye gerek yok. Bu tarz arkadaşlarımız da var besleyen. Şimdi o köpek işte bu çok ağır kokuyor. Çünkü o yediği baharatlı ve ev yemekleri köpekler insanlar gibi terlemediği için, solunumla bunları attığı için koku ağız yoluyla başlar. Vücuduna da o yerleşmiş olur koku arkadaşlar. Beslenmeyle alakalı. Onun dışında ne dedik? Çiftleşme dedik, hormonları söyledik, taramak, bakımlar dedik. Şimdi arkadaşlar kokunun bir de kokuyu hissetmek vardır. Şimdi 21 yıllık hekim olmamıza rağmen ben herhangi bir yani bir arkadaşımızın evine misafire gittiğimiz zaman veya bir ofisine gittiğimiz zaman veya işte bir yere davet edildiğimiz zaman o anda girdiğimiz dakika orada köpek veya kedi olmasa bile ben bunu hissedebiliyorum. O evin yani ortamın kokusundan orada bir kedi veya köpek olduğunu algılayabiliyorum arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar da, kişiler de diyeyim, yani evinde mesela 7-8 tane kedisi olan müşterilerimiz var bakımına gittiğimiz. Mesela bay veya bayan, atıyorum bayan diyelim.
Başka bir kedisi olan bir yere gittiği zaman o kokuyu hissedemiyor veya köpek o zaman o kokuyu hissedemiyor. Neden? Çünkü artık oradaki kokuya alıştığı için burun hassasiyet duygusu artık o konuyla kapandığı için oradaki kokuyu hissetmez. Ama hiç kedi köpek beslemeyen veya yani hassas olan insanlar girdiği ortamda direkt kokuyu algılayabilirler ve kadın ve erkek olarak anatomik olarak baktığımız zaman kadınların, hele hamile kadınların hormonal dengeleri değiştiği için koku hassasiyeti daha fazla olur. Girdikleri ortamda kokuyu daha çok hissederler. Bu da bir etkendir arkadaşlar. Bahsettiğim gibi ben buraya küçük notlar almış arkadaşlarımız. Şimdi bir daha hızlıca tekrar edelim. Eğer deri hastalıklarından dolayı koku yapar, hormonal değişikliklerde, hastalıklarda, çiftleşme dönemlerinde, yetersiz tüy bakımlarında, ıslak kalmışsa, gıda yani verdiğimiz besinlerle alakalı. Bir de en yani kötü koku, hayır, köpeğimizdeki kötü kokunun sebebi şudur. Bunu mesela bu dönemlerde yaşayacaksınız mevsim değişikliğinde. Parka çıkartırsınız. Bir bakmışsınız yerde yuvarlanıyor köpeğimiz. İşte başka bir köpeğin dışkısının üstünde veya böyle kötü kokulu şeylerin üstünde yuvarlanmaya başlar. Ve bu da kötü köpeğinizin kötü kokmasını sağlar. Bu hareketi neden yapar? Onu da hemen kısaca dile getireyim. Mesela başka bir köpeğin dışkısının üstünde yuvarlanmalar veya idrarın üstünde yuvarlanmalar veya böyle leş kokulu bir şeyin üstünde yuvarlanmalar, o kokuyla kendi vücudunu kamufle edip bulunduğu ortamda kendisi sıkıntı yaşamamak için, rahatsızlık yaşamamak adına, kendini güvende hissetme adına o grup içinde, o bulunduğu bölge içinde o kokuyla birleşir ve zarar görmez. Ama bu da tabii ki köpeklerimizin kötü kokmasına sebep olur arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde anlatabileceğim başlıklar bunlardı. Kafanıza takılan bir soru olursa yine cevaplamaya hazırız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmazsanız seviniriz. İyi günler dileriz.